Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün yanımda kızlarım var. Hemen Sofya Medusa'mı kıskandı geldi. Sofya bir rahat vermez. İlla ki böyle ne zaman bir yere otursam başka bir köpeği sevsem illa ki kendini sevdirecek. Oh babacık kurban olsun ona. Sevsin mi biraz onu? Tamam seveceğim ama sıra sıra, tamam mı? Ya bendeki köpeklerin hepsi arkadaşlar böyle sevgi arsızı. İlla ki onları sevmem lazım. Böyle sevilmek için canlarını verecek vaziyetleri. Kızım kameraya niye poponu dönüyor? Ayıp değil mi izleyenlere? Şöyle yüzünü <laughs> yüzünü dön yüzünü. Yüzünü dön dur kızım. Medusa'yı ezdim Medusa'yı. Dur bir dur aşkım dur dur. Marlam da oradan bakıyor. Ben bizim Sofya'yı kıskanmış. Marla sıkıntı yok kızım. Kıskanma. Benim Marlam'ın yeri ayrı bende. O benim kraliçem. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Ya kızım dur bir şey anlatabilir miyim? Yüksek müsaadenle Sofya bir şeyler anlatmak istiyorum. Tamam kızım. Bugün yeni yavrularımızı biliyorsunuz. Özellikle benim Medusa'm fare suratlı. Babacı onu nasıl seviyor? Bunun ismi Medusa oldu. Hala ağzında süt kokuyor. Dur bir şey anlatayım. Kızım bir beni yalamayın. Bir şey anlatabilir miyim? Bugün bizim Sofya'yı alacağım. Ondan sonra e, yeni yavrularımız var biliyorsunuz. Çoban köpeği yavruları. Onları alacağım arkadaşlar. Dereye götüreceğim. Derede hem onları bir yüzdürmek istiyorum. Daha önce hiç yavru köpek yüzdürmedim. Yüzdükleri zaman da nasıl olacak veya yüzebilecekler mi onu da merak ediyorum. Tabii köpekler doğuştan yüzmeyi biliyor normalde. Bir gidelim görelim, hem derede dedim onları bir yüzdüreyim, bir video yapalım. Sofya seni de götürmek isterdim de sen biraz yaramazsın kızım. Sen yaramaz olduğun için seni götüremem, bir de hepinizi nasıl zapt edeyim. Zaten bizim yavrularda daha yürüyüş eğitimi yok. Belki onlar da yürüyüş eğitimi verirken video çekerim isterseniz. Onu detaylı gösteririm size. Ama ben Sofya'mla değil de Meduşa'mla başlamak istiyordum videoyu. Oğlum bir köpeği bırak bırak. Sofya dur lan. He, Meduşa'mla başlamak istiyordum. Bugün onları götürelim bir yüzdürelim arkadaşlar. Hep birlikte bir yüzelim. Ha Marlam da geldi mi kıskançlığından? Marlam da geldi mi? Bak bak kavga edecek. Hey hey hey. Bak Sofya'ya bak hemen böyle Marla'ya dikleniyor. Marla şunu bir döv de akıllansın kızım. Sana artistlik yapmamayı öğrensin, tamam mı güzelim? Bu arada gelin size çoban köpeği yavrularımı da göstereyim. Şimdi burada şu kızımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kızımın ismini Zeyna koydum. Bir çoban köpeğine Kangal'a en güzel yakışacak isimlerden birisi dişi olduğu için Zeyna. Ya Sofya bir dur ya. Ya rica ediyorum dur bir onları tanıtayım kızım. Bir tanıtayım. Ondan sonra şurada Ala'mız var. Ala gel bakalım. Şurada da Enes var. Beygir Enes. Lakabını Beygir yaptım bundan sonra. Her yerden çıkıyor arkadaşlar. Her yerden. Şimdi geçelim dereye doğru. Ondan sonra evlatları bir yüzdürelim. Tabii siz de o sırada beni kırmayın arkadaşlar. Sizden ricam aşağıdan ufağından bir beğeni bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. Elimden geldiğince de cevap verip kalplemeye de çalışıyorum. Aşağıya bir yorum bırakın. Videoda şu an güzel birkaç tane yorum görüyorsunuz. Sizlerin de beğendiklerimi ekrana koyacağım. Hadi Enes gidelim.
Gidelim abi.
Enes bir insanın eline hiçbir köpek yakışmaz kardeşim ya.
Ne?
Enes sana demişler ki aynı müptezele benziyor. <laughs> Enes demiş. Ulan daha ayakta duramıyorum abi de.
Köpek üzerine çıktı.
Hadi gidelim arkadaşlar. Abicim sen al.
Tamam.
Ben de Zeyno'yu alayım geçelim arkadaşlar. Ay sen de geleceksin mi? Sen gelme oğlum. Sen dereyi taşırırsın vallahi. Maşallah benim aslanım. Hepimiz çocuklarımızı kucağımıza aldık. Ben de Zeyna, Enes de Ala, Orçun'da da Melisa'm var. Aç abim kapıyı, koyalım şunları içeri. Arabada uslular. Genel olarak da çok uslular. Hiç yaramazlık yapmıyorlar arkadaşlar. Ama Medusa önde benle gidecek, tamam mı beyler? Bunu da bırak. Medusa'yı sen bin ön tarafa. Getirin bana Medusa'yı. Şu Enes araba sürmeyi bilse Enes'e verseydik de nerede vallahi bilmiyor arkadaşlar. Hep bana kalıyor bu şoförlük işi ya. Medusa'm dur, kucağıma alacağım seni, dur aşkım. Dur aşkım.
Olamaz, arkaya vermiyor muyuz?
Gel bakalım Medusa'm. Medusa'm babasıyla seyahat mi edecek? Şimdi araba sürmeyi öğreteyim mi? He? Bak böyle direksiyonu tut kızım. Şöyle tut. Bım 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 tut Orçun şu kamerayı. Evet, bugün Medusa'ma araba sürmeyi öğreteceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kerivanım da arkada duruyor. Kızım şimdi bak bu direksiyonu böyle tutuyorsun. Bam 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 çevir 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 çevir. Hop. Benim kızım akıllı. Enes senden iyi sürüyor vallahi abiciğim.
Doğru söylüyorsun.
Kızım şöyle de bir vites atıyorsun. Şöyle. Hoppara. Hadi kızım gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, dereye geçelim. Ondan sonra bir yüzdürelim bakalım. Arkadaşlar şimdi bir ormana geldik. Bu ormanda şu aşağı tarafta ufak bir dere var. Hem o dereyi de keşfedeceğiz. Bu geçenki geldiğimiz yer gibi değil. Daha değişik bir yer. Tam bunların yüzebileceği yer değil mi kızım? Benim kızım boğulmasın istiyorum. Enes kucakla onları. İkisini de aldın mı? İn abicim. İn bakalım. Aferin size. Enes de bir hayallerle geldi buraya. on metre havuz falan diye. Şimdi bileği kadar.
Hı. Olamaz.
Olamaz mı? Niye?
Yüzemiyor.
Hadi gelin gidelim bakalım. Yalnız çok da Ağustos böceği var. Sesim az çıkabilir büyük ihtimalle. Nereden ineceğiz biz buraya? İnecek yer var mı ki? Ne, dur bakalım bir inmeye çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar mekan şu aşağısı. Burası güzel, kimse yok, sakin, az bir şey akarsu akıyor. Tam bizim ufaklıkların yüzebileceği bir yer. Yalnız toz toprak içinde kaldık vallahi inerken. Kuzularım gelin bakalım. Oy oy oy. Nasıl Enes?
Harika abi.
Harika değil mi?
on beş metre gelir rahat.
Şimdi sen burada abicim şu bak bu iskele şu masa.
Evet.
Buradan şuraya balıklama atlayacaksın.
Evet.
Tamam mı?
Çok güzel.
Geliyorum. İlk Medusa'mı sokarak başlayayım o zaman, sonra onları sokalım, tamam mı? Sen tut ama onları.
Tamam. Tamam abi.
Yalnız su da soğukmuş arkadaşlar ha. Medusa'm. Enes şimdi ben üşürüm, sen mi soksan ki? <laughs> Onun harbi soğuk arkadaşlar. Vallahi üşüdüm şu an. Dur geliyorum. Benim Medusa'm burada yüzecek şimdi Medusa'm. Benim kızım bakalım yüzebilecek mi arkadaşlar? Kızım sen yüzmeyi bilmezsen ben seni kurtarırım, tamam mı? Ulan dondum lan. Abo bayağı soğuk. Hadi bırakayım. Hadi bırakayım kızımı. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım kızım. Yüz bakalım. <laughs> Şuna nasıl yüzüyor bak. Oy benim bebeğim. Oy benim bebeğim. Yüzdün mü? Ulan <laughs> ufacık kaldı lan tüyler ıslanınca. Alayı getir bakayım Enes. Ver alayı, bir de alayı bırakalım.
Allah.
Bakalım alayı yüzebilecek mi? Tam burası Medusa'nın ayarı.
Oo, dondum.
Soğuk değil mi?
<laughs>
Köpekler o kadar üşümezdi arkadaşlar. Biz alışık olmadığımız için sıcak bir hava. Alam seni bırakayım buradan. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Koş bakalım. Koş bakalım. <laughs> Oğlum yüzerken çok tatlı durmuyorlar mı?
Aynen.
Getir şeyi de getir. Zeyna'yı da getir.
Zeyna.
Zeynep gel.
Gel.
Ve Zeynep'i de bırakayım. Şimdi burada ben de çimeceğim arkadaşlar. Sadece köpeklerle olmaz.
Allah.
Enes şu arabanın anahtarını şuraya atsın tam.
Ha, tamam.
Unutma. Gel bakalım kızım. Zeynep da geldi mi Zeynep? Zeynep'i da bir yüzdürmeden olur mu ama? Olur mu hiç? Hop! Hop! Bala. Hadi yüz bakalım. Hadi bakalım kızım. Aferin sana. Sevdiniz mi burayı? He? Kuzularım. Medusa gel. Daha yüzmüyoruz mu lan? Değil mi Medusa? Daha yüzmüyoruz mu?
Evet.
Oğlum.
Sıra sizde yani. Tayfun Bey.
Ben, ben şimdi nasıl yüzerim ki burada Enes?
Yatıver suya.
Oğlum ben korkarım ama çok korkarım ben öyle şeyden.
Bir şey olmaz.
Giriyorum. Oğlum çok soğuk lan.
Hadi.
Vallahi giriyorum.
Başarabilirsin.
Daha şey yok mu ki burada daha derin bir yer? Yok herhalde, en derin yer burası arkadaşlar. Dalıyorum.
<laughs>
Bir boy veriyorum. Boy veriyorum. Boy. Bir. Allah dondum ya. Bunlar ne ya? Bunlar kurbağa mı abicim?
Su piresi abi.
Su piresi.
Evet.
Isırmaz değil mi?
Ya.
Bir, iki, üç. Hoppala yeter. Yeter sen girine. Soğuk oğlum lan, soğuk lan.
Ne? Böyle şey olmaz.
Soğuk lan, vallahi dondum.
Yok.
Su da bulandı vallahi.
Ben saymıyorum.
Meduşam nerede Meduşam? Ben Medusa'mı yüzdürmeye geldim. Bu Enes yüzüyor. Lan nereye gitti?
Yedi saat burada.
Meduşam neredesin?
Bak tekrar yüzecek herhalde. En başa gitti.
Dur. Harbi mi?
Sanırım. Dur oradan bir daha bak.
Ver bakalım buradan bir daha yüzsün. Onlar şu anda keşif yapıyor arkadaşlar. Meduşa gel.
Bir.
Hadi bir, iki, üç.
İki.
Gel kızım gel. Taşa çıkma gel.
Taşa çıkmak yok.
Şuraya gel, şuraya, şuraya, şuraya. Oy, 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 oy. Benim bebeğim, dur hadi ben seni tutarak yüzdüreceğim, tamam mı? Bak patilere bak nasıl çırpıyor, bak bak bak. Oy benim kuşum. Minicik benim kuşum. Hadi koş. Koş. Lan nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun? O adam gelmiş derenin orada sert oturuşu yapıyor.
<laughs>
Gelin şu ileriye biraz keşfe gidelim arkadaşlar. Ora nasıl?
Daha kötü.
Medusa da orada kaldı lan. Lan Medusa düşüyor. Medusa gel çabuk gel, kaybolma gel. Gel kızım.
Ne var orada?
Hiçbir şey, ufak ufak şeyler.
Gene ufak ufak mı?
Aynen.
Tamam, burası bizlik işte ya. Biz.
Bizden aynen ya. Ben buradan aşağı kadar patlarım oraya.
Bizlik mekan, daha ne istiyorsun işte. Hele şu Medişon bir gelsin. Medişe gel. Gel kızım gel. Gel bir yüz gel gel. Kızım. Medusa. Medusa leş gibi oldu vallahi, çamura kaldı. Lan gelsenize şuraya. Gel Medusa gel, seni şurada yıkayacağım ben, gel. Gel baba bir temizlesin seni gel. Kızım da zayıf zayıf oldu ışlanınca, niye öyle? Medusa da arkadaşlar. Vallahi Allah sizi inandırsın. Şu karın şişiyor. Daha yemek yemiyor. Bir avuç yemek yiyor. Bizim alayla Zeyna öyle değil yani. Bu hiç yemek yemez. Az yer. Seni şimdi şurada yıkayacağım kızım, tamam mı? Hadi bakalım. Enes yılan mılan çıkmaz değil mi lan burada?
Çıkabilir abi, dikkatli ol.
Aman ha. Şöyle koyayım.
Abi, o ne arkandan bir şey geliyor gibi ama.
Ne geliyor gibi?
Bilmiyorum vallahi abi.
Enes'in Allah bir dediğine inanmıyor.
<laughs>
Kızım şu yüzünü de yıkayayım. Heh. Hop benim kızım yüzüyor mu? Maşallah ona. Maşallah benim kızıma. Oy. Hadi yüz bakalım. Yani buradan da öğrenmiş olduk ki her köpek yüzebilir, doğru mu?
Aynen öyle.
Yavru mavru olması fark etmiyor. Az arada geldi. Lan neredesin Medusa? Nereye gidiyorsun? Kayanın arasına gidiyorsun kızım. Yanlış gidiyorsun. Şuraya gideceğim. Şuraya doğru git. Şuraya doğru git. O illa benim yanıma gelecek. Dur bakayım oraya yürüyeyim, oraya mı gelecek? Dur bakayım. Medusa gel. Medusa gel. Heh. Nereye gitsem oraya gidiyor. Tamam. Tamam. Ama kızım hep seni yüzdürdük. Alayla Zeyna yüzmedi. <laughs> Durdun suda çıkmıyor ha. Kızım sevdin mi suyu? Hadi gel. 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 Koş. Benim akıllı kızım. Yakala ver şunları Enes bana. Zeyna'yı ver Zeyna'yı.
Zeyna gel. Bak.
Düzgün çağır. Düzgün hayvanı şey yapma.
Gel gel. Gel. Hadi kızım. Gel kızım. Haydi. Haydi bismillah. Kızım dur, neye takıldı ayağın senin? Gel.
Zeynep sıra sana geldi. Sıra sana geldi benim kızım. Gel bakalım sen niye gelmiyorsun? Anca Medusa yüzüyor. Hoppala. O ne yapıyorsun oğlum? Ha bu kuş daha sonra bir suyun içine daldıracağım, onu içsin. Hoppala. Hadi bakalım kızım. Senin de dur yüzünü yüzünü ıslatayım. Heh. Hadi bakalım. Burası da tam bunların boyuna eriyor lan. Orası daha iyiydi ya.
Aynen.
Değil mi? <laughs> Şu Medusa'nın tipe bak. Arkadaşlar cidden fareye benzemiyor mu sizce? Ben bunu var ya acayip seviyorum. Çok tatlı. Bir maşallah yazın. Benim kızıma nazar değmesin inşallah. Ama aynı fareye benziyor benim kızım. İyiyim mi onu? Bir de ufacık tasma takmış kendine Yunanlı. Gel. Bu sefer ben de yüzeceğim. Terledim vallahi. Enes giriyor muyuz Enes?
Evet sen gir, ben de girelim artık.
Lan gir hadi gir gir.
Yok.
Lan gir de yüzecek lan.
Ya burada neredesin ben?
Lan yo otur lan suya işte.
Yok.
Niye oğlum?
Tamam.
E çamur olsun.
Ana, oy buz gibi. Aa, tamam. Aa, dondu.
Yatmıyordu lan.
Aa, dondu.
Ağzını sıçayım.
Dur. Ulan beni niye soktun ya? Terliği al gidiyor, terliği al çabuk. Terliği al çabuk, terlik gidiyor terlik. Çabuk.
Tehlike.
Orada ne oldu lan, kavga mı çıktı? Beni de soktu ya. Terliği al şurada ağacın dibinde.
Alacağım.
Batırdın oğlum bizi ya. Şu üstüme başıma bak ya. Al al sokmuyorum al. Ay.
Dondum buz gibi.
Ayağım kaydı suyun içinde. Yoksa yıkılmam. Yoksa yıkılmayız.
Aynen aynen arkadaş.
Bizi bilen bilir arkadaşlar.
Yıkılmaz.
Neyse köpekler de çok gene bize eğlenmiş oldu. Bir dahakine bunları derin havuza mı soksak acaba?
Aynen. Daha güzel olur.
Sizce arkadaşlar bir dahakine büyük havuza mı gidelim? Denize mi gidelim? Bir de orada yüzdüreyim. Medusa şenge. Bak Medusa akıllı arkadaşlar. O hep beni izliyor. Zeynep'in alanlığında değilim vallahi. Gel gel. Nasıl iyi geldi mi?
Geldi geldi.
Ver bakalım şu kızları bana bir ver bakalım. Benim kızlarım niye kaçıyor? İlk anayı ver. Sonra Zeynep'i ver. Versene Zeynep'i. Zeynep'i nereye götürüyorsun?
Zeynep Mesut gel Mesut Mesut gel bak.
Şey, <laughs> Mesut, Mesut, Mesut.
Mesut diyor. Medusa.
<laughs> Ulan arkadaş. Vallahi bu ikisi çok yaramaz. Niye siz suya girmiyorsunuz? Bak Medusam ne güzel yüzüyor bak. Bak Medusam ne güzel yıkanıyor da izleyin. Siz niye yüzmüyorsunuz kızım?
Medusa gel.
Ne? Siz niye? Aman oğlum lan. Şş, Enes yavaş bırak.
Tamam.
Benim kuzularım yüzmüyor. Vallahi bunları da inşallah yüzmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Bugünlük de dedim bunları da bir dereye getireyim. Havalar da sıcak biliyorsunuz. Güzel bir yüzdürelim dedim. Güzel bir gün oldu ama bizim bu kuzular suyu çok sevmiyor. Ama Meduşam seviyor. Meduşam her şeyi okey biliyor değil mi kızım? Meduşam inşallah büyüdüğü zaman çok güzel bir kız olacak. Lütfen evlatlara bir maşallah yazın. Nazar değmesin. Maşallah yazan herkese de nasip olsun inşallah arkadaşlar.
Amin.
Bir dahakine de isterseniz ya denize ya da havuza gideriz. Daha derin bir yerde yüzeriz. Daha güzel olur. Bugünlük de böyle bir video olsun. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Te- dediğim gibi yorumlarınızı teker teker okuyorum. Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Abone de olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.